Ellie! Olamaz. Aa! Tuttum seni.
Evet, bu kız yüzme bilmiyordu değil mi? Bu kız yüzme bilmiyordu. Bu kızın bir de öyle bir sorunu vardı. Chat'te yazan yok, o yüzden ben şu chat'in şeyini kapatayım ya.
Henry uyandı.
Hey Joel. Hayattayız. Kalk.
Gördün mü? Ne dedim sana ha? Bir şey yok. Her şey yolunda.
Bu adam tam dayaklık.
Seni sen fark etti. Çok su yutmuştunuz ve... Ne yapıyorsun sen be?
Henry.
Sorun yok. Hey hey hey.
Yaklaşma.
Kızgın ama bir şey yapmayacak.
Emin misin?
Yeter.
Joel!
Bizi orada ölüme terk etti.
Yo.
Hayır. Başarma şansınız vardı. Başardınız. Yardım için dönseydim Sam'i riske atardım. Sam dur. Tam tersi olsaydı döner miydiniz?
Bağlama çekiyor.
Seni kurtardım.
Beni de kurtardı. Boğulacaktık.
Tamam. Şimdi bu noktada ufak bir mola vermem gerekiyor. Evet. Nerede kalmıştık? Devam edelim.
Merak etmesem ben iyiyim. Sizi iyi ki de fark etmişiz. Kule hemen diğer tarafta kalıyor. Hadi içerisi erzak dolu. Beni öldürmediğine sevineceksin.
<laughs>
Biz bölgeyi arayacağız. Bir şey var mı bakalım?
Çok gergin geçti. Sen iyi misin?
Evet.
Ben de kızla gideyim.
Gidip şu kuleyi bulalım.
Ona güveniyor musun? Güveniyorum. Sen endişelenme. Bir şey yok, tamam mı? Tamam. Bu konuda bana güvenmelisin, tamam mı?
Şu karşıdaki teknede bir şeyler olabilir.
Tamamdır.
Bir adım ilerimdeyim evlat.
Hayır, gerisindeyim.
Gözünüzü dört açın.
Önce yukarılara bir şey varmış şuralarda.
Vay be.
Ne oldu?
İlk tekneye binişim.
Sen bir de su üstündeyken gör.
İçeride bir şeyler var.
Bakarsın o da olur.
Buradan giremiyorum. Alttan mı geçeceğim acaba?
Evet, herhalde alttan geçeceğiz. Yo, altta da bir şey yok. Ha. <laughs> Ya direkt arkasında kapı var. <clears throat> Ben alttan aksiyon maksiyon arıyorum ya. Buralarda bir şey var mı? Yok. Dur şu yerdekileri alalım önce. Neyimiz dolu? Bir tane şundan üretelim. O nasıl bir şeydi ya dolu olan? Dolu değil. Şimdi alabiliriz bence. Evet.
Ellie buna bayılır.
Starlight. Bence de. Okuyordu değil mi bundan bir şey? Hoyrat işte. Kupa kazanmışız. Bulduk mu bu adamın iskeletini? Bulamadık. Ellie neredesin çocuğum? Hayır, gidemiyoruz sanırım daha. Yok, gidiyorum. Kuşların sesini takırdayan sesi gibi şey yaptım. Nefret ediyorum takırdayanlardan. İğrenç bir ses çıkarıyorlar.
Bu taraftan gidemeyiz.
Açıkçası onu vuracaksın sandım.
Evet, vuracaktım.
Abi ben de vurmak istiyorum ama.
Bence iyiler. Bizimle olmaları güzel yani.
Evet, bence de.
Bence değiller.
Herkesin teknesi var mıydı?
20 metre yatım vardı.
Harbi.
Hayır.
<laughs>
Şakacı seni. İlerleme var.
Hey Ellie.
Kız biraz daha sempatik hale geldi.
Galiba bir şey bulduk.
Hadi gidip bakalım.
Bence buradan geçebiliriz.
Bunu nasıl açacağız? Var mı açılışı?
Bir el atsana.
Tamam, birlikte hadi.
Hadi bakalım.
Hadi çocuklar geçin.
Bak bu çocuk bize yine bir şey yapabilir.
Hadi bakalım.
Bıraksana ya.
Geç hadi.
Tamam.
Ben olsam bırakırdım bu adamı burada.
Fenerleri yakın. Sen yanımda. Yanındayım. Biliyorum. Nihayet öğreniyorsun. <laughs>
Elicim yüzme bilmiyor. Uzaklaşma benden, olur mu?
Ne taraftan?
Joel, bu tarafa bakalım mı?
Biz de buraya bakacağız.
Bakın bak.
Burası pek hoşuma gitmedi.
Benim de. Ama başka şansımız yok.
Takırdayan falan çıkacak buradan bir yerden ya. Bu ne? Bir şey parladı sandım.
Teli açarsan oradan sürünerek geçebilirim. Aa evet, bayağı büyük bir sıçan.
Hı. Ellie dikkat et Ellie. Şu an bütün oyun senin üstünde dönüyor.
Ve voilà.
<laughs> Kıza karşı sempati beslemeye başladım. Çok gıcık bir tipti kendisi ama.
Sence bizimle Tommy'ye kadar gelirler mi?
Bilemiyorum.
Şöyle okuyalım. Birkaç ay başka ya.
İleride ne olacak göreceğiz.
Yine işte böyle not bırakırsan seni yakalayabilirler abi. Bilmiyorum, sen bilirsin ama. Böyle sağa sola her yere not bırakmamak lazım. Neyimiz doluyor? Aa, bu dolu. Evet. Hiç atmadık bunu. Ve yapamıyoruz da yenisini.
Başka bir şey de yok duvara. Kayıp birilerim falan var sanırım. Orada shooting on the side. Orada bir şey yok da.
Bu taraftan. İleride yol var galiba.
Hadi gidelim.
İşte burası.
Şuradan çıkalım mı?
Nereden çocuğum, nereden çıkıyoruz yine ya?
Hayır, orası çok yüksekte.
Ama yüzme bilmiyorum.
Evet, ben de bilmiyorum.
Tamam Joel. Nasıl geçiyoruz?
Bir şeyler düşünmemiz lazım.
Ray sistemi gibi bir şey var. Belki de kullanabiliriz.
Sıkışmış.
Bak, jeneratör var.
Nerede jeneratör var? Karşıda mı? Gidelim o zaman.
Orada bekleyin.
Aa, çıkamıyorum. Çıkacak yerlerde sıkıntı var. Benim bir şey bulmam lazım. Suyun altına dalalım bakalım. Dur bir saniye bir çıkalım, bir nefes alalım. Burada bir kapak var, burada da var. Buralarda bir şey yok. Kontrol etmek istiyorum tamamen şu alanı. Bu kapak sıkışan kapak, az önceki bizim şey. Sanırım şunun altından gideceğiz. <clears throat> Aa, neredeydi o az önceki şey ya? Ben az önce geçit buldum, o geçişi kaybettim şimdi. Bir saniye, geçişi kaybettim. Orası geçiş yok muydu? Ben mi yanlış gördüm?
Ben buraya nasıl çıkacağım yine ya? Ya buradan niye çıkamıyorum ki? Kesin aşağıda bir şey var da. Şu an çözemiyorum ya. Bir saniye bir çıkıp nefes alayım. Bir saniye, orada bir şey var. Oraya gitmeden bir şey yapalım. Ya bir şey yok orada, orası işte. Oyun bana ipucu göstermen lazım. Neyse biraz böyle avel avel dolaşalım. O gösterir bize zaten. Bir şeyi şuraya getirip şuna çıkacağım muhtemelen ya. Lan neyi getireceğim? Hı. Yok. Bir şey getirmeyecekmişim ya.
Henry, bir denesene.
Tamam. Evet, işe yarıyor.
Gidip bir bakacağım. Dikkatli olun.
Şunlar ne? Hepsi kapalı mı? Kapalı. Merdiven var. Merdivenden çıkacağız muhtemelen. Burası nereye gidiyor?
Malzemeler var. İyi, malzeme aldık biraz. Kapı bir yere gitmiyor. Bunu mu götüreceğim? Aa, kırılmadı palet. Kıkırdayan sesi mi geliyor lan?
Aa, yine bir şey.
Atla Ellie.
Güzel fikir, akıllıca.
Ah, bir an önce gidelim buradan.
<laughs> Ben de onu istiyorum Ellie'cim.
Jeneratör hala çalışıyor mu baksana.
Hadi hayırlısı.
Ha, Ellie çıkıyor. Ben çıkamıyorum hep.
İşte bu.
Keşke beni de alsaydınız ya.
İşe yaradığına inanamıyorum. Nazar değecek bak. Evet, bu konularda bayağı iyisiniz.
İyiymiş. Artık pro olduk oğlum.
<laughs> Kapatmayalım mı jeneratörü ya? Böyle çalışsın mı? Bir bildirim geldi ama neyin bildirim bilmiyorum. Discord'dan. Neyse devam.
Aa, bu kapı ne böyle?
İçeride insan olabilir mi?
Olabilir.
Cidden içeri girecek miyiz?
Başka seçenek yok.
İnsandan yana sıkıntım yok. Takırdayan olmasın yeter.
Hey hey. Ses tuzağı.
O ne?
Ne dedin?
Bir çeşit alarm.
Ben bir şey duymuyorum.
Burada biri yaşıyormuş. Ama artık kimseler yok gibi.
O mektupların bulunması iş miydi ne? Ne diyor?
Burada kim yaşar ki ya?
Mekanı koruyabileceğini sanan biri olabilir.
Adam ev yapmış ya. Tam kapıyı kapatmışlar. Ben de kurallara uyacaktım. Çocuğum çekil. Ha, yeni silah bulduk. Tekli tabanca. Nerede o? Burada mı? Yok, diğer tarafta. Burada çoğu silahımızın mermisi bitiyor ama dur şunu alalım elimize bir. Kimse almıyor herhalde böyle şeyleri ya.
Mükemmel.
Okumayacağım.
Ellie dur.
Aa, dur bir ya. Hey sen, kaleye geçsene hadi.
Olur. Tamam.
Vuruyorum.
Tamam vur hadi.
Yapma Ellie ya.
Ah.
<laughs> Evet.
Henry gördün mü?
Ya aç.
Sessiz olsak olur mu?
Tamam. Affedersin.
Takırdayan da vurmuyoruz. O yüzden şeyimiz de yok. Bir tane bundan üretelim. Şu da azalmış olsun. Onu da alabilelim. Başka bir şey var mı? Yok. Çocuklar top oynuyordu. O ne? Şey şuydu değil mi? Tamam. Yapalım bundan da bir tane. Tam takım. Hepsinden var birer tane diyor. Şimdi alabiliyor muyuz malzemeyi? Alabiliyoruz. Makas yok. Makas işi kullanabileceğimiz bir şey de yok. Devam ki. Şimdi buralarda tuzak muzak bir şey çıkabilir bu abiler evlerini yaptığına göre. Ben böyle önden davar davar gidip
Duydunuz mu?
takırdayan.
Hastalıklı.
Şşş, sessiz.
Sessiz deyip bam diye vurmam. Hastalıklar görüyordu değil mi bizi? Kapat ışığı, kapat. Sen sık, ben sıkamayacağım. Sıkmak istemiyorum ya. Gerek yok. Lan bunları her şey yaptığımda böyle bir işim bir tuhaf oluyor benim.
Evet. Burada yaşayanlara ne olduğunu öğrendik.
Takırdayan olduğuna göre öleli epey olmuş.
Biz devam edelim. Umarım karşımıza daha fazla çıkmaz. Zor bir ihtimal ama.
Şimdi mesela benim şu silahları çözmem lazım. Bununla bomba atıyoruz. Sağlık çantamız bir tane var. Sağlık çantası niye üretmedik biz ya? Bence sağlık çantası önemli. Dur şu yandaki de önemli. İkisi de aynı şeyden yapılıyor. Neyse. Ben bir sağlığımı basayım. Sağlık önemli. Sağlık her şeyden önemli. Dur bunu yapmayacağım. Bir şey yoktu değil mi? Abiler öleli bayağı olmuş. Yine aynı arkadaş sanıyorum değil mi? Ne diyor? Bunlar bayağı çoluk çocuk burada şey olmuşlar ya. Yok mu başka alacak bir şey? O sporlar var. Maske takmıyor muyuz? Malzeme var mı? Yok. Dur, kapı var. Burası aşağı gidiyor. Önce bir kapıya bakalım o zaman.
Acı çekmediler mi? O ne demek oluyor? Kim acı çekmedi? Aa, pala geldi. Aa, bu da bitiyor ama ya. Arkadaş elimde pala gibi bir şey var. Bu nasıl bitebilir? Aa, çocuklarını mı öldürdü? Sanırım diğer herkes baktıklarından bazıları yanımda kapıya dayanmış hastalık var, ne kadar ne biz bilmiyorum. Diğerleri haritası belki bu. Çocuklarını mı öldürmüş? Çocuklarını mı öldürmüş Kylie?
Tanrım.
Çok kötü.
Hey, buradan çıkabilir miyiz?
Olabilir. Ama fazla yüksekte. Başka bir yol olabilir.
Fazla yüksekteyse kesin benim bir şey bulmam gerekir. Böyle çekmeni, sürüklemeni. Çünkü burada uğraşması gereken bir tek ben varım.
Geri çekilin.
Sam!
Çocukları change etmiş olduk.
Ben iyiyim.
Ben yaptım. Yanlışlıkla güvenlik kapısını açtım. Henry kaldırmayı deneyelim.
<laughs>
Bu garip oldu.
Evet, değil mi? Her defasında...
Sakın canlı.
Ne?
Hey, bu şey hiç kıpırdamıyor abi.
Gidin, çıkın buradan.
Sam, yakınında dur.
Henry, hemen gitmemiz lazım.
Onu koruman lazım.
Koşun!
Oh no. Biz ne yapacağız? Oha, bir sürü takırdan geldi. Neyse abi onlar uğraşsınlar, bana ne. Şöyle mi yapayım?
Sorun yok, tamam mı?
Tamam, biliyorum.
Hadi evlat. Gidip şu çıkış yolunu bulalım.
Olur.
Oo, bir sürü malzeme bulduk. Önce malzeme bulalım, sonra buluruz çıkış yolunu. Hangisi dolu lan silahları? Arkadaşım benim. Şunu alayım elime, etkisini görürüz belki.
Solunda. Gördün mü?
Arkamda dur. Ben koşunca koşuyorsun.
Tamam.
Aa, tekte öldürdüm.
Solda.
Gel gel.